Ya karıya bak ne kadar güzel ya. Ananı. Sen kimsin lan? Ne yapacaksın lan? Seni şimdi ağzını burada alacağım, önüne çıkmak neymiş göreceksin şimdi, izle beni. Aa,
Aa, götüm kırıldı. Neyse çaktırma şunu döveceğim.
Hı, hı, hı. İşlemiyor ha. Al şimdi. Hı, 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 hı. Bir, iki, üç. Adama bir koydun mu uçurursun böyle. Ye ye ye. Al bu da benim sana koyuşum. Bay bay. T N T sesim geliyor ya. Yok yok ne T N T'si. T N T'ymiş amına koyayım.